Hatay Valisi Mehmet Celalettin Lekesiz, kentin turizm sektöründeki hak ettiği payı alabilmesini sağlamak amacıyla yürütülen çalışmaların devam ettiğini kaydetti. Hatay'ın turizm sektörü için büyük önem taşıyan pek çok zenginliğe sahip olduğunu belirten Hatay Valisi Mehmet Celalettin Lekesiz, Hatay'da var olan zenginlikleri ve güzellikleri daha fazla ziyaretçiyle buluşturabilmek ve kentin turizm sektöründen hak ettiği payı alabilmesini sağlamak amacıyla yürütülen çalışmaların hız kesmeden sürdüğünü söyledi. Kentteki turizmin güçlenmesi adına hazırladıkları turizm stratejisi ve eylem planının iyi bir yol haritası olduğunu ifade eden Hatay Valisi Mehmet Celalettin Lekesiz açıklamasında ilimize gelen yerli ve yabancı ziyaretçilerin konaklama süreleri, turizmde hangi alanda iddialı olmamız gerekiyorsa o konuda yapılması gereken alt ve üst yapı, tanıtım, eğitim hizmetlerine ilişkin faaliyetler dizisi yer alıyor. Bunları bir bir hayata geçirdikçe bütünün parçaları yerine oturacak ve arzu ettiğimiz hedefe ulaşacağız. İlimizin turizm sektöründen hak ettiği payı alabilmesini sağlamak amacıyla da yürüttüğümüz çalışmalar devam ediyor ifadelerine yer verdi. Bu arada turizm stratejisi ve eylem planı kapsamında Altınözü ilçesinde bulunan Koz Kalesi ve Tokaçlı Köyü'nün turizme kazandırılmasına yönelik olarak hazırlanan projelerin sunumunun gerçekleştirildiği de öğrenildi.